Tarihi olaylar, yeni çıkan bilgiler, belgeler, arşiv vesikaları çerçevesinde yeniden yorumlanır, yeniden ele alınır ve yeniden yazılır. Bu çerçevede genel anlamda Maraş İstiklal Harbi on iki Şubat kutlamalarıyla nihayete erer. Oysa bu işin arkasında bambaşka bir tarih vardır. Maraş İstiklal Harbi on Şubat'ı on bir Şubat'a bağlayan gece Fransız General Kerret'in ve askerlerinin Maraş'tan çekilmesiyle, buradan uzaklaşmasıyla Maraş halkının da İstiklal Harbi'ni kazanmasıyla nihayetlenmiş olur. Genel anlamda böyle sonlanır. Ama ne hikmetse bu olaydan tam bir ay sonra, yani on bir Mart bin dokuz yüz yirmi tarihinde Harbiye Nezareti'nden Maraş Mutasarrıf Vekili İrfan Bey'e gelen telgraftan hiç kimse bahsetmez. Oysa burayı iyi anlamak, iyi okumak gerekir. Maraş İstiklal Harbi doğrudur. on bir Şubat bin dokuz yüz yirmi sabahında Fransızların şehirden çekilmesiyle bitmiş gözükür. Ama bir gerçek var. O da şudur. Fransızlar bölgeden çekildikten sonra Maraş'ta ciddi anlamda Fransız askeri, esir düşmüş Fransız askeri ve çok sayıda sekiz on bin civarında Ermeni Maraş'ta kalmıştır. Milli mücadelenin kahramanları olan, komutanları olan Aslan Bey ve Kılıç Ali Bey bu esirlerin buradaki durumları ile ilgili ne yapılacağı hususunda Mustafa Kemal Paşa ile sıklıkla görüşmeler yapmıştır. Bu çerçevede Maraş'ta bulunan Amerikan misyonerleri de milli mücadele kahramanları ile irtibat halinde olmuştur. Maraş halkı ve milli mücadelenin kahramanları Aslan Bey, Kılıç Ali Bey ya da diğerleri burada kalan Ermenilere ya da Fransız esirlere kötü davranmamıştır. Fakat bunların bir yerde muhafaza edilmesi, beslenmesi gerekmektedir. Zaten zorlu bir savaş verilmiş, ciddi manada Maraş halkı açlık ve sefaletle yüz yüze kalmıştır. İşte böyle bir süreçte Dahiliye Nezareti ile Fransızlar bir görüşme yapmışlardır. Dahiliye Nezareti buradaki Fransızların ihtiyaçlarının karşılanması hususunda Fransızlardan yardım talebinde bulunmuştur. Yanlış duymadınız. Tuhaf bir şekilde Osmanlı Devleti burada verilmiş olan kahramanlık mücadelesinden bir ay sonra Fransızlardan bölgedeki Fransızların ve Ermenilerin ihtiyaçlarının karşılanması hususunda yardım talebinde bulunmuştur. Öyle ki Fransızlar bu yardım talebine bazı şartlar ileri sürerek evet cevabı vermişlerdir. Yeniden Maraş'a geleceğiz, Maraş'a yerleşeceğiz, oradaki askerlerin ve Ermenilerin durumlarını iyileştireceğiz, onları iaşe vereceğiz demişlerdir. Dahiliye Nezaretinin bu görüşmesinden sonra Harbiye Nezareti Hariciye Nezareti bir araya gelmişler, bir toplantı yapmışlardır ve alınan karar çerçevesinde Maraş Mutasarrıf Vekili İrfan Bey'e bir telgraf çekilmiştir. Telgrafı size olduğu gibi okuyorum. Tarihi belge, arşiv vesikası. Fransızlarla düşmanlığın sona ermesinin memleketin selameti için gerekli olduğundan Maraş'ta Fransızların uğradığı hezimetin tamiri için sevk edilecek Fransız müfrezesinin ahaliye intikam için gelmediğini anlatınız. Yanlış duymadınız. Tekrar ediyorum. Harbiye Nezareti tarafından Maraş Mutasarrıf Vekili İrfan Bey'e gönderilen telgraf. Tekrar okuyorum. Fransızlarla düşmanlığın sona ermesinin memleketin selameti için gerekli olduğundan. Yani ne diyor Maraşlılara? Bir ay önce Maraş'ta bozguna uğrattığınız, yendiğiniz General Kerret ve adamlarıyla onlara karşı kazandığınız bu destanı unutun. Bu düşmanlığı sürdürmeyin. Maraş'ta Fransızların uğradığı hezimetin tamiri için, burada bir hezimete uğramışlardı. Bunun tamir edilmesi gerekmektedir. Bunun için sevk edilecek Fransız müfrezesinin ahaliye intikam hırsıyla davranmayacağını ahaliye anlatınız. Aslında bu telgraf şu manaya geliyor. Siz bir ay önce General Kerret ve askerlerine tarihi bir ders verdiniz. Fakat devletimiz bugün zor şartlar altında ve siz bu destanı unutun ve Fransızların yeniden şehre gelmesini kabul edin. Tabii ki mutasarrıf vekili İrfan Bey böyle bir teklifi, böyle bir telgrafı kabul edemezdi. Derhal Maraş'taki o milli mücadelenin kahramanlarıyla bir araya geldi. Aslan Bey'e, Kılıç Ali Bey'e ve diğerlerine sordu. Bu sırada Antep'te de ciddi bir mücadele başlamıştı. Çünkü Maraş'ta kazanılan bu destan Antep'te de yeniden bir başarının kazanılabileceğini, Urfa'da da Fransızların sökülüp atılabileceği izlenimini vermişti. Fransızlar bu durumdan çok rahatsızlardı ve Mersin'e yeni askerler getirmişlerdi. İşte tam bu noktada güya o yenilginin üzerini kapatmak, tekrar Fransızları şehre sokmak, bir noktada Fransızların yıkılmış buradaki karizmasını yeniden ayağa kaldırmak, prestijlerini yeniden sağlamak amacı taşıyordu. Düşünsenize, Harbiye Nezareti böyle bir destanı görmezden geliyor. İşte İrfan Bey Maraş ileri gelenleriyle, Maraş'ın milli mücadeledeki kahramanlarıyla görüştü. Onların ortak kararını Mustafa Kemal Paşa'ya bildirdi. Dediler ki biz Maraş'ta kazandığımız bu destanı tekrar kaybetmek istemiyoruz. Bu destanı unutmak istemiyoruz. Yeniden Fransızların şehre gelmesini istemiyoruz. Mustafa Kemal Paşa İrfan Bey'e kati surette asla Maraş'a tekrar Fransızların gelmesine müsaade etmeyeceksiniz. Bu hususta ne gerekiyorsa elimizden gelen tüm gayreti yardımı size sağlayacağız dedi. Ve Çanakkale kahramanlarından Selahattin Adil Bey'i Maraş'a gönderdi. Üçüncü Kolordu Komutanı Selahattin Adil Bey Maraş'a geldi. Mustafa Kemal Paşa'dan aldığı emir şuydu.
Eğer Maraş'ta Fransızların tekrar şehre gelmesini isteyen birileri olursa düşünmeden gerekli cezayı verin. Selahattin Adil Bey buraya geldikten hemen sonra burada on beş yaş ile kırk beş yaş arasında olan insanlardan müfrezeler oluşturdu. Ve Maraş müdafası için üç hat meydana getirdi. Birinci hat Bulanık diye bilinen şimdi Bahçe kazası, Bahçe ile Belpınar'dan bugün Keferiz diye bildiğimiz Sakçagözü'ne ulaşan hat. İkinci hat Gavur Gölü'nde Bababurnu civarında oluşacak. Üçüncü hat ise Şerefoğlu Çakallı Kıllı arasındaki boğazda oluşturulacaktı. Böylece Fransızların şehre gelme ihtimali göz önünde bulundurulmuş. Mustafa Kemal Paşa'nın emirleri çerçevesinde Selahattin Adil Bey burada üç hat oluşturmuş ve Maraş'ın kurtuluşundan bir ay sonra tekrardan Maraş'ı Fransızlara verebilme ihtimalini Harbiye Nezaretinin böyle bir düşüncesine göre Mustafa Kemal Paşa Maraş'ta yeni bir hazırlık içerisine girmişti. Demem odur ki Maraş on bir Şubat'ta kurtarılmıştır, doğrudur. Ama Maraş'ın tapusu on bir Mart bin dokuz yüz yirmide yazılan telgrafa verilen bu cevapla alınmıştır. Unutmamak lazım, Maraş İstiklal Harbi'nde yeni belgeler, yeni bilgiler çıktıkça Maraş tarihi yeniden yazılmalı, yazılmalı, yazılmalıdır.